Daha hızlı, acele edin aptallar. En son istediğim şey onun bizi bulması.
Sakin ol tek boynuz. Demir Adam haftalardır ortada yok. Her şey düzgün gidecek. Şu mallara bak.
Bu hala ufak bir vurgun Shrike. Kont Neferia'nın günleri sayılı. Şehre ciddi bir rekabet geldiğini duydum. Yeni bir kan.
Tamam, burada işimiz bitti. Hadi gidelim beyler. Gördün mü? İki dakikada girip çıktık. Ve ondan hiç iz yok.
Bu Demir Adam. Bu Demir Adam değil, bu...
Savaş makinesi. Silahlarınızı bırakın ve e, ellerinizi havaya kaldırın sonra ve...
Dur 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 dur. Önce yere yatmalarını söyle, sonra diz çöksünler, sonra ellerini başlarının arkasına koysunlar. Bu gerçek polis uygulamasıdır. Acele eder misiniz bayım? En iyi dostlarımdan birini almaya gidiyorum ve o çok zengindir. Yani iyi bahşiş bırakır, inanın.
Hmm.
Aa!
Tamam, e, herkes diz çöksün ve ellerini başının arkasına koysun. E, ve e, önce silahlarınızı bırakın.
Cidden mi? Kim bu adam?
Demir Adam'ın kuzeni. Kimin umurunda? Haklayın şunu.
Kötü hamleydi beyler.
Rodi? Rodi orada mısın? Sanırım hat kesildi, hemen ararım. Tony!
Eh, eh, ben, tamam. E, Paper, Paper, alo. Harika.